Bu parçada işlenen düşünceyi inandırıcı kılmak için hangi iki yola başvurulmuştur? Parçanın girişinde ne diyor? Tiyatro nedir diye bir soru sorulmuş. Devamında tiyatro konuşma ve eyleme dayanan bir gösteri sanatıdır şeklinde tiyatronun tanımı yapılmış. Yani öncelikle parçada tanımlamaya başvurulmuş. Daha sonra William Shakespeare'in tiyatro ile ilgili düşünceleri Hamlet ağzından aktarılmış. Ne demiş? Tiyatro dünyada bir ayna tuttuğu, iyilerin ki iyilik, iyiliklerini, kötülerin kötülüklerini gösterdiği, çağımızın ne olup ne olmadığını canlandırabildiği ölçüde işlevini yerine getirmiş olur diyerek kendi düşüncelerini aktarmış. Bu da yazarın parçada tanık göstermeye başvurduğunu bize gösterir. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerin hangisine özellikle başvurulmuştur? Aslında şiirin genel olarak sanatın tek bir tarifi vardır. O da sanatın güzelliğin ifadesi olması gerçeğidir. Bu tarif Tolstoy'undur. Tolstoy'dan bir cümleyi olduğu gibi almış. Bize bir tanık gösterme yapmış. Devam edelim. Sanatın neyimizin hizmetinde olması gerektiğini bu tariften daha açık anlatan başka bir fikre rastlamadım. Aynı gerçeğe realizmin kurucusu olan Flaubert şöyle bir cümle ile dokunur. Hiçbir mana ifade etmeyen güzel bir mısra, bir mana ifade eden fakat daha az güzel olan bir mısradan çok üstündür. Flaubert'e göre de sanat ve şiir bu demekmiş. Yani yazar bize şiirin ve sanatın açıklamasını yaparken iki yazar şairin eski sözlerini kullanarak tanık göstermede bulunmuş. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arslan Bey çarşıda dolaşırken çok güzel bir at gördü. Olduğu yerde dona kaldı. At gururla etrafına bakınıyordu. Kendi atı da öyleydi. İçi cız edivermişti. Atın sahibi Arslan'ın aklından geçenleri okumuş gibi yüksekten bakarak hayvanın sırtına atladı. Sonra çalımla Arslan Bey'in yanından geçip gitti. Bu duruma Arslan Bey güçlükle dayanabildi. Onun için gerçekten kötü bir gündü. Baktığımız zaman öyküleyici bir anlatım biçimi kullanılmış mı? Kullanılmış. Bir olayı öyküleyici bir şekilde anlatılmış. Olaylar oluş sırasına göre aktarılmış mı? Aktarılmış. Parçada eksiltili cümle var mı? Yok. Tüm cümlelerimiz yargılarını tamamlamış, bitirmişler, bildiriyorlar. Parçada eksiltili cümle yok. Öznel cümleler bulunmakta mıdır? Evet, bulunuyor. İçinin cız ettiği mesela öznel bir cümledir. Biz bunu dışarıdan gözlemleyerek bilemeyebiliriz. Birden çok sıfat kullanılmış mı? Kullanılmış. Çok, güzel, bir, at derken burada iki tane sıfat kullanılmış. Mesela güzel at, bir at. Birden fazla sıfat da kullanılmış.
Akşam göle gider, tek başına sazların arasından sandalımla geçerdim. Orada bölgeyi terke hazırlanan kuşlar toplanmış bulunurdu. Bir tek cıvıltılarını bile bir ömre bedeldi. Kırlangıçlar grup vakti suyun üzerinde üstünde oynar, kanatlarını beraberce havada açar, gölün üstüne inerlerdi. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Baktığımız zaman parçaya kuşların yaptıkları biraz öyküleyici bir tarzda anlatıldığı için parçada öyküleyici, öyküleme anlatım biçimi kullanılmıştır diyebiliriz. Parçanın anlatımına ağır basan teknikler aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, hiçbir engel tanımayan deli taylar gibi dediği için burada bir benzetme yapılmış. Gözü kara, ileriye daima ileriye koşan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan kah duran, kah kükreyen deli dalgalar gibi coşan bir gençti. Yine deli dalgalar gibi derken de bir betimleme yapılmış. Aynı zamanda bütün bunları okurken gözümüzde o gencin fiziki özellikleri ve ruhi özellikleri canlandığı için betimleme de yapılmıştır diyebiliriz. Yani parçada ağır basan teknikler benzetme ve betimleme. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Yurda dönen Paris, resim ve Fransız arkadaşlarım uzak bir hayal oldu. Sanki benim hayatıma, geçmişime bir bile ait değillerdi. Ticarete atıldım. Babamın dostları mücadelemi, çalışkanlığımı takdir ettiler. Kısa sürede toparlandık. Eski servetim ve konağın yerinde yerler esiyordu elbet. Yok pahasına elden çıkarılan porselen sofra takımlarından da hiç bahis olunmuyordu. Ama en azından belimizi doğrultmuştuk. Yazar başından bir geçen bir olayı öyküleyici bir tarzda, hikaye edici bir tarzda anlattığı için parçada öyküleme kullanılmış diyebiliriz.